Sonunda bu çocuklar Almanya'ya geldi. Gördüğünüz gibi bizimle burada Almanya'dalar. Bunları getirmek kolay olmadı tabii. Onları nasıl yurt dışına çıkardığımızı anlatmak için buradayım. Biz Nisan başında geldik Almanya'ya. Onlar bu süreci kız kardeşimde geçirmek zorunda kaldılar. Çünkü burada ev sahipleri hayvan istemeyebiliyor. İlk önceliğimiz onları oturtabileceğimiz ve kendimize oturtabileceğimiz bir ev bulmak oldu. Tabii bu işlemleri buraya gelmeden önce başlatmanız gerekiyor çünkü uzun bir süreç. Öncelikle bir kuduz aşısı olmalılar. Kuduz aşısı olduktan bir ay sonra kan alınıyor. Veterineriniz tarafından Ankara'ya bir laboratuvara gönderiyor. Orada kuduz, setirasyon, tetrasyon, titrasyon öyle bir test yapılıyor. Ve bu testin gelmesi de yaklaşık bir ay sürüyor. Test geldikten sonra da üç ay sonra hayvanlarınızı yurt dışına çıkartabiliyorsunuz. Yani yaklaşık böyle beş altı aylık bir süreç gerektiriyor. Tabii bunun için de bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Çünkü etlikteki işte kan testini yapan yer para alıyor. Veterineriniz sizden kan ve kuduz aşısı gibi paralar alıyor. Bunların en başına dönersek kedileriniz zaten en başta çipli olmak zorunda ve bir pasaporta sahip olmak zorundalar. Zaten çipli olması artık zorunlu hale getirildi. Eğer yılda bir kuduz aşısını yaptırırsanız da etlikten gelen bu kuduz değildir belgesi ömür boyu da geçerli oluyor. Şimdi elimizde bir pasaportumuz, bir tane de belgemiz var. Öncelikle kendinize bir uçak bileti alıyorsunuz. Uçak bileti aldığınız şirketin müşteri ilişkilerini arayarak kedinizle beraber seyahat etmek istediğini söylüyorsunuz. Onlar size belirli sorular soruyor. İşte aşısı var mı? Kaç kilo geliyor çantayla beraber ki bu arada çanta önemli bir detay çünkü uçak kabinde uçtukları için ona uygun bir çantayla uçmanız gerekiyor. Her havayolu şirketinin zaten internet sayfasında kaç boyutlarında çantayla kedilerinizi taşıyabileceğinizi görebilirsiniz. Daha sonra da kedilerinize yer ayırtıyorsunuz. Biz Dobby için altmış euro, Gypsy için de doksan dolar ödedik ama aradaki fark neye göre belirlendi bilmiyorum. Zaten uçuş firmalarında bildiğim kadarıyla farklı fiyatlandırmaları var. Sonra gidip çantalarımızı aldık. Kedilerimizin aşılarına baktık. İç dış parazitlerini o dönemde yaptırmanız iyi olacaktır. Ve kedilerimizin uçakta yeri hazır. Daha sonra şehrinizde bulunan İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Onlar bu belgeyi uçuştan en az üç gün önce veriyorlar. Yani on gün önce alayım, bekleteyim, öyle uçayım yapamıyorsunuz. Yani üç gün önce almanız gerekiyor bu belgeyi. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne gitmeden önce de kedilerinizin bu şekilde pasaportlarına fotoğraf yapıştırılması zorunlu. Bunları da yaptıktan sonra oradaki insanlar zaten size yardımcı oluyor. Belgeleri doldurma, imza atma gibi şeyleriniz oluyor. Biz iki bin yirmi üçte getirdik, daha yeni getirdik daha doğrusu iki gün oldu. Ve kedi başına bin yüz lira gibi bir ücret ödüyorsunuz ve oradan da belge alıyorsunuz. Evet, pasaportlarımız tamam, kuduz titrasyon testimiz var. Bakanlıktan belgelerimizi aldık ve paramızı yatırdık. Sıra uçuş gününde. Öncelikle bildiğim kadarıyla kediler kimin üzerindeyse, yani çip ismi kime üzerine kayıtlıysa o taşıyabiliyor. Allah'tan Dobby Oğuz'un üzerine, Gypsy de benim üzerime kayıtlıydı. Rahat geldik. Ama başka birine getirecekseniz de kedinizi Onunla ilgili başka bir işlem olabilir. Onu araştırmanızı tavsiye ederim. Öncelikle havaalanına gitmeden check-in yapamıyorsunuz. Yani online site buna izin vermiyor kediniz kayıtlı olduğu için. İçeri girdiğinizde normal sıraya değil başka bir sıraya giriyorsunuz. Supervisor'ın kediyi kontrol etmesi gerekiyor. Fotoğraflarını çekiyor, belgelerini kontrol ediyor. Bence uçakla getirirken en sıkıntılı kısım kediyi box'tan çıkartıp kucağınızda X-ray'den geçmeniz gerekiyor. Çünkü kutu o bavulların geçtiği yerden geçiyor. Yani Dobby ile ilgili bir sıkıntı yok. Dobby çok sakin bir kedidir ama Gypsy kalabalıkta çok fazla geriliyor. Bu yüzden ona çok hafif bir sakinleştirici verdik. Tabii bunu kesinlikle veterinerinizin bilgisi adı altında yapmalısınız. Benim kız kardeşim veterinerdi. Bu süreçlerde bana çok yardımcı oldu. Ona teşekkür ediyorum buradan. Uçağa bindikten sonra zaten bir sıkıntınız yok. Tuvaletlerini yapmıyorlar. Yemek bile yemiyorlar. Çünkü çok fazla gergin oluyorlar. Uçak iniş ve kalkışlarında birazcık olsa da geriliyorlar. Ama süreç için değer. Çünkü onlar da evinize, yuvanıza gelmiş oluyor. Almanya'ya indikten sonra da gümrük kısmı var. O tarafa gidip hani ben kedimle geldim diye bilgi veriyorsunuz. Onlar da sizin belgelerinizi kontrol ettikten sonra evinize gelebiliyorsunuz. Bunun haricinde başka işlemi yok. Toplamda iki kediye biz uçak biletleri, çantaları, aşıları dahilinde on beş bin lira gibi para harcadık. Bunu yarı yarıya düşebilirsiniz tek kediniz varsa. Umarım video işinize yarar ve umarım da kedilerinize bir an önce kavuşursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.